Saat şimdi yedi. Doğru değil mi çocuklar?
Balıkları yakaladık.
Kովը Սևան։
Balıkları yakaladık. Sevan şimdi yağın içine attı. Fokur fokur kaynatıyor balıkları.
Կրնաս կովը մեկ հատ։
Şipedimize bak.
Evet, şipet. Yani koyun kafa. <laughs> Ama kafası yok. <laughs>
Bana bak, oradan şöyle arkada bottı. Şöyle şey yaparsın otururken böyle.
Ya şimdi de- demlenirken ufak ufak güneş battı.
Yok kaşık o. Ya.
Martılarımızı da çekelim oğlum. Baksana geldiler hepsi buraya.
Yukarı girmek yerde akşam.
Ne oldu abi? Şipetten haber var mı oradan? Martılar orada, zevk oradaydı.
That was good actually.
Bir rüya ki aşk dolu dalgaları vardı.
Oh, rocket after. Բարև
Uçan kuşlar vardılar.
How do we know when it's cooked? You will know.
When, when it tastes good, that means it's good.
You will know. Սրճագույն կըլլա, ասանկ, it gets brown.